Merhaba arkadaşlar, Müzik Yapalım kanalından ben Uğur, evime, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bedo'nun Sana Ne adlı şarkısını inceleyeceğiz. Ee, şarkımız e, basit bir şarkı aslında, yani üç dört tane akordan oluşuyor. Ama e, bazı şekillendirerek, bazı işte e, gördüğünüz gibi şöyle hareketler yaparak e, ya da sololarla güçlendirerek e, anlatmaya çalışacağım arkadaşlar size. Öncelikle basit bir şekilde e, anlatmaya çalışacağım. E, Bedo e, sol, mesela kapıyı üçe taktığınız zaman e, sol üzerinden çalıyor. Ama biz öğrenmek için arkadaşlar mi üzerinden size anlatacağım, e, herkesin çalması için. Şimdi şöyle bir bakalım, başlayalım, ne yapalım, ne yapmayalım onlara bir girelim. İlk önce arkadaşlar yapmamız gereken e, bir arpej yürüyüşüyle ben başlıyorum. Mesela la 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 la, ölüyordum sandım ya, hep üzerine aldandım ya, senin için ne yandım ya, sana ne sana ne. Bir akorlarımızı geçelim. <clears throat> Akorlarımız La minör, Sol majör, Fa majör ve Mi minör arkadaşlarım. dört tane akorumuz var. bir, iki, üç, dört. La minör, sol minör, ay la minör, sol majör, fa majör, mi minör. Gördüğünüz gibi sol majörü böyle de basabilirsiniz. Yani nasıl basmak istiyorsanız sol majörü. Arpejimize bakalım. Ben ilk baş arpej ile başlıyorum mesela. P, I, M, I. Bakın P, I, M, A, M, I, P, I, M, A, M, I, P, I, M, A, M, I, P, I, M, A, M, I. Tam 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 ta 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 Tam, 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 ta, ta, ta. Böyle bu şekilde arkadaşlar arpejimizi geçiyoruz. Bam, bas sesini la'dan alıyorum. La, la. Bakın bas sesimiz la. beşinci perde, beşinci telden ya da üstten ikinci olan telimiz. Bakalım bir. Bakın hemen de başlamıyorsunuz şarkıya. Bir es vermeniz gerekiyor. Bir la. Ölüyordum sandım ya, senin için yandım ya. Sözleri tam bilmiyorum. Ama hep bu şekilde yürüyor arkadaşlar. Önemli olan burada ben size gitarda akorlarını göstermek. Sözleri ee, şu an için aklımda değil tam. Ölüyordum sandım ya. Bakın Es. Ölüyordum sandım ya, hep üzerime alındın ya, senin için ne yandım ya, sana ne sana ne, düşüyorsun gözlerden. Bakın hep böyle gidiyor arkadaşlar şarkımız. A, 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 A. P, I, M, A, M, I. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz P, I, M, A parmakları numaralarımız. Şimdi ritim olayına bir geçelim ya da ritim olayına geçelim arkadaşlar. Ritim olayında A, A, bu şekilde. A, Y, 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 A, Y. Ritmimiz bu. A, Y, Y, A, Y, Y, A, Y, A, Y, A, Y, Y, A, Y, Y, A, Y, A, Y. A aşağı, Y yukarı demek. Aşağı yani A, Y, Y, A. Aşağı, yukarı, yukarı, A, aşağı şeklinde arkadaşlar. E, ritmimizi bu şekilde yapabilirsiniz. E, benim yaptığım gibi yapabilirsiniz.
Yani bu, bu şekilde de yapabilirsiniz ritmi. Bunu nasıl yapıyorum? Bakın önce vuruyorum. Mesela vurdum şuradan, bakın bas seslere şu üçe. Bakın şöyle hafif dokunduruyorsunuz. Vur ye kes. Vur ye kes. Vur ye kes. Vur vur kes aye aye. Bakın şöyle. Sonundaki şey. Kesip aye. Bakın kesip aye aye yapıyoruz. Bakın. Bakın. Vur ye kes vur vur kes aye aye. Ama o kes, yani kesme bölüm var ya, çok hızlı olması lazım. Gördünüz mü? Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar bunu. Ee, o kesme, hani şu olaya dikkat etmeniz gerekiyor sonda. Vur ye kes vur vur kes aye aye. Bakın hızlı bir şekilde yaptığımız zaman, öğretmeye çalıştığım zaman bu şekilde oluyor. Ee, başka anlatacağım arkadaşlar, şarkı hep yani bu şekilde gidiyor. La minör, sol majör, fa majör, mi minör şeklinde gidiyor. Sözleri de zaten bakarak e, söyleyebilirsiniz diye düşünüyorum. E, solo kısmına bir bakalım. Bakalım ne yapabiliriz. Bakın. La, la, sol, la, si, sol, sol, fa, sol, la, fa, fa, mi, fa, sol, fa, fa, mi, fa, sol, mi, si, sol, si, sol, fa, si, sol, si, la, sol, fa, sol, la şeklinde arkadaşlar. La ya da şöyle ikili yapabilirsiniz. La, sol, la, si, la, sol, sol, fa, sol, la, sol, fa. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Belki açıklama kısmına e, notalarını yazarım arkadaşlar solfej için. Yani e, yapmak isterseniz. Bakın ellerimden de görebildiğiniz gibi şöyle göstereyim.
Bu şekilde arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Bedo solden çalıyor. Siz de solden çalmak isterseniz onun da akorları so, e, do minör, sol minör, la diyez majör, sol diyez majör, sol minör. Bu kadar. Bu şekilde çeşitlendirebilirsiniz arkadaşlar ritmi. Hani böyle yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi demin bu şekilde. Şöyle yani ki kapatarak bir şeyler yapabilirsiniz. Şu ellerinizi çekerek. Bakın la minörü şöyle şu şekilde yapabilirsiniz. Yani bu şekilde çeşitlendirebilirsiniz. Baskılarla böyle. Bu şekilde buradan çalabilirsiniz. Bakın la minör, mi minör, yine la minör, mi minör. Yani bu şekilde fa, sol. Hani bare şeyle bareyle basmak istiyorsanız bu şekilde. Şöyle geçişler yapabilirsiniz. Yani bu şekilde yaparsanız buradan da çeşitlendirebilirsiniz. Dediğim gibi şarkı e, sizin hayal gücünüze kalmış. Nasıl bir ritim atmak istiyorsanız çok çeşitli ritimli şekilde de yapabilirsiniz. Yani e, nasıl yapmak istediğiniz size kalmış ama en basit haliyle yani e, bir yerde çalmak istiyorsanız arkadaşlarınızla şöyle bir arpejle başlayabilirsiniz. Dediğim gibi. Sonra ritimde Bu şekilde ritminde yapabilirsiniz. Ee, yorumlarda arkadaşlar belirtebilirsiniz ee, nasıl olup olmadığını. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Ee, istediğiniz bir şarkı varsa yorum, yorum bölümüne belirtin. Ee, size yardımcı olmaya çalışayım. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, hepinize iyi seyirler diliyorum. Kolay gelsin.